Gümüşler Manastırı'nda çekimleri yaptık. Biz çok keyif aldık. Daha gideceğimiz başka tarihi eserler de var ama öyle bir acıkmışız ki Niğde merkeze geldik. Soluğu hemşerim diyeceğim artık, Adanalı İsmail Usta'nın mekanında aldık. Ben gelirken böyle şey bekliyordum. Mütevazı ufak bir kebapçı. Vallahi adam kebap sarayı kurmuş burada. Bir de değişik bir arkadaş. Ne hazırladın dedim. Ben sana soracağım dedi. İsmail'im selamünaleyküm, nasılsın?
Allah razı olsun Mert abi. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Kesmiyoruz abi.
Evet.
Öncelikle seni tebrik ediyorum. İki konuda bir, gerçekten çekimleri yaparken de kime sorduysak nereye yemeğe gidelim diye seni söylediler.
Eksik olmasınlar.
İki, biz gezi programıyız ama bu insani bir durum.
Sağ olsunlar. Evet.
Filistin konusunda verdiğin destekten dolayı da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Bunun ekmeği söndü. Şimdi dedi ki üç tane dedi çeşidimiz var. İkisi yöresel, biri bize özel, Niğde'ye özel.
Şey de güzel oldu. İkisi yöresel, biri bize özel. Onu sen söyle.
Evet. Yani yanlış anlama, ben de şiir gibi konuşurum yani.
<laughs> Konuştun mu?
İsmail. Şimdi bunun ekmeği söndü tabii.
Evet.
Neşteri vurduk ona, bıçağı vurduk. Şimdi ben bunda ne bekliyorum biliyor musun? Niğde tava.
Bunda mı?
Evet.
Açalım hemen.
Açalım.
Bakalım Niğde tava mı?
Bakalım.
Eğer Niğde tavaysa bir ödül vereceğiz artık <laughs> Mert abime. Bence Niğde tava değil ama o.
Baktın mı anlarsın.
Yo.
Abi baktın mı kokudan anlarsın sen. Bu işe ömrünü vermişsin ya.
Vallahi Niğde tava.
Niğde tava ta kendisi.
<laughs>
Şimdi böyle bu değildir falan diyor da İsmail İsmail tabii daha kimse kimle dans ettiğini bilmiyor.
Helal olsun. Araya bir alkış katalım. <laughs>
Hazırlayacağız, sizi bekletmeyeceğiz. Siz geldiğinizde her şey hazır olacak. Diğerlerine de geçeceğim ama madem Niğde'deyiz. Şimdi Niğde'nin lahanası meşhur.
Evet.
Soğanı meşhur.
Patatesi meşhur.
Patatesi meşhur. Üzümü meşhur. E mübarek. Bunlardan hiçbiri yok Niğde tavasında.
Yani şöyle söyleyeyim, aslında Niğde yöresine ait bir yemek ama e, genelde biz bunu paylaştığımızda her yöre kendi ismini katıp, kendi e, özelliğini katıp bir şekilde bunu duyuruyor ama yani e, bu yörede daha çok eskilerden yapılan bir yemek. İşte soğandır, sarımsaktır, böyle hepsini bir, ya öyle yani yapıp yapıp yediğimiz, pratik yaptığımız bir yemek.
Ya bu kardeş bu bildiğin çamur kav çoban kavurması aslında. Değil mi? Yaptığımız bildiğimiz çoban kavurma.
Evet.
Şimdi ben şöyle bir çatalı değdireyim anlarım.
Aynen öyle.
Dana.
Yani.
Dana. Doğru mu?
<laughs> Dana dana evet. Danadan yapılıyor zaten.
Dana zaten şeyden de belli. Yani yağ oranından da belli böyle baktığın zaman tam.
İster istemez o kıvama gelebilmesi için.
Nasıl hazırladın? Pratik tarif.
Ya şöyle söyleyeyim, e, sarımsak, domates, biber, et.
Aynı anda mı?
Baharatlar. Evet, aynı anda fırına giriyor. Ee, onun bir e, alt üst durumu var. Zaten karıştıkça bir, bir buçuk saat fırında pişti mi zaten ister istemez hangi yemeği yaparsanız yapın bir buçuk saat içerisinde lokum kıvamına geliyor yani.
Bir şey söyleyeyim, o kadar da alçak gönüllü olma güzel kardeşim.
Yok, Allah razı olsun.
O kadar da alçak gönüllü olma.
Eyvallah. Eyvallah.
El lezzeti diye bir şey var, tecrübe diye bir şey var.
Ya mutlaka, mutlaka.
Mutlaka her ustanın kendine has ekstradan koyduğu bir sır var.
Ya biz öyle iddialarda bulunmuyoruz ama yani annemizden, atamızdan gördüğümüz şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yoksa
Şimdi ben bu hafta programda niye Niğde'yi istedim? Bir, uzun zamandır gelmediğim için istedim. İki, sömestr tatili başlayacak. Kış turizmi, Kayseri hareketleniyor.
soğuk bir döneme de denk geldiniz. Ya özellikle seni ısıtalım dedik yani.
Abi acı mı? İsteğe bağlı mı?
Yo yo, ısıtmaktan kastımız masanın sıcaklığıyla alakalı. Yoksa öyle çok acı var var.
Acı biberim var mı bu arada?
Şili biberlerimiz var.
Zehir mi?
Ya çok da değil ama normal bir kendi kıvamında acısı var.
İdare edeceğiz. Onu söylüyordum. Şimdi Niğde niyeyse, şimdi burada Kayseri, böyle anlatırlar ya. Burada Kayseri, burada Nevşehir, Kapadokya. E biz Manastır'da ne dedik? Kapadokya'nın giriş kapısı.
Evet.
Gümüşler Manastırı. Artık gerçi yollar kapanmıyor, yollar açık.
Merkez aslında. Niğde merkez.
Bir saat, bir saat geleceksiniz. İnanın çok değişik güzellikler göreceksiniz ve damak tadına duygun. Şimdi ben Nevşehirli dostlarım kusura bakmasın, benim Kapadokya'daki dostlarım. Hiç kusuruma bakmasınlar. Japon restoranı, Kore restoranı, Çin restoranı, Uzak Doğu ve gerçekten hani Nevşehir'in de turistik anlamda bir testi kebabı var.
Ya biraz daha uzak doğuya yönelik o taraf, evet. <laughs> Evet, aynen. Aynen. Zaten hemen hemen aynı ayarlarda zaten. Yani o testi kebabı da hemen aynı ayarlar.
Abi senin dediğin doğru. Aynen. Bu kaç kişilik?
Bu ortalama e, üç kişilik. Biz zaten şöyle söyleyeyim. Bu yapmış olduğumuz yemekleri sosyalleşme yemeği olarak adlandırıyoruz.
Ben baktım menüde yoktu.
Tek kişilik yok. Ya tek e, spesiyel menülerde var.
Bir de bu menüde yoktu.
Tek kişilik yapılmıyor bu. Bu en az e, arkadaşını, dostunu alıp gelip beraber yemek yiyeceğin bir yemek.
Zenginlik böyle bir şey işte bak Akın abi. Biz şu kadar eti on iki kişi falan yiyoruz. Kalanıyla da börek yapıyoruz.
Yok artık.
Tabii sen bilmezsin. Sen tabii burada kebabın içindesin. Bizim Yiğitol var, benim sevgili kardeşim. Telefonla konuştum. Ankara'ya giderken uğrayacağım. Dedim böyle böyle Niğde'de tava çekeceğim falan. Dedi ki yedi yıl yirmi bir gün on iki saat oldu dedi. Et.
Yok artık.
<laughs> Bu arada
<laughs> O et gönderelim ona. <laughs>
bu arada mevki olarak Niğde'de neredeyiz?
Ya Niğde merkez, e, Bor yolunda e, Özdemir Camii'nin yanındayız. Zaten Niğde halkının yüzde doksanı da biliyor zaten. E, şehir dışın, şehir dışından gelenler de zaten e, Niğde merkezin içine geldiklerinde kime sorarlarsa sorsunlar e, tarif ederler diye ümit ediyorum.
Dışarıdan gelenler de öğrensin.
<laughs>
Aç bakalım şu sizi yöre, iki yöresel bir özel demiştik.
Evet, Taha Ustam.
Bence bundan abi bu özel olduğuna göre tahminime göre
Bu, bu ne? Tamam.
bir dakika abi ya.
<laughs> Koklayacaksın mı?
Ha bu da sanki böyle bizim kilis tavaya benzer bir şey gibi geldi.
Şunu açalım bir.
Bunu açalım.
Tamam. Sen ne diyorsun buna?
Gel bakalım gel Ahmet Taha.
Buna ne diyorsun?
Taha. Buna şey diyorum.
Bor sörme mi? Ne diyorsun?
Özel diyorum, özel.
<laughs> Özel, tamam.
İki yöresel bir özel vardı ya, bu özel olan diyorum.
Evet.
Hepsi de tutmaz zaten yani bir tane.
Evet, ben sana bir söyleyeyim, sen bu işi biliyorsun.
Bu size özel değil mi?
Evet. <laughs>
Oo ya usta bir şey söyleyeceğim.
Bu bize özel.
Bu size özel değil mi? Doğru tahmin etmişim.
Evet. Yani biz e, kebap, pirzola, tavuk, ciğer.
Zorpili, zorpili miydi? Neydi onun adı? Porozili.
Ya işte bu ne?
Neydi onun adı? Zenginler bilir, fakirler bilmiyor.
Ya yok ya biz.
E, kemiklinin adı neydi ya?
<laughs> Pirzola.
Heh, çok yaşa. kırk yıl düşünsem aklıma gelmez.
Ya. Bu biraz daha e, eli böğründene döndü. Yani böyle her tarafta bunu sana özel yaptık bu şekilde.
Bu çok güzel bir, çok güzel bir spesiyel karışık olmuş kardeşim.
Normalde biz bu sunumu kebapta yapmıyoruz ama diğerlerine yaptığımız için sana özel böyle bir atmosfer oluşturalım dedik.
Abi şunu bir ortaya doğru çeker misin rica etsem İsmail Ustam? Adana'mız var. Pirzola, tavuk, ciğer, kuzu şiş, çöp şiş.
Ciğer, kuzu şiş, çöp şiş. Ortaya karışık özel bir şey yaptık ya.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Bu peki özel isteyen olursa mı yine?
Ya yok, bunu zaten karışık olarak yapıyoruz. Yani isteyen müşterinin istediği şekilde karışık şeklinde yapıyoruz. Ee, senin geleceğin ustalar duyunca hepsinden katalım, hepsinden tatsın istediler.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ben sana bir şey, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Allah aşkına ekmeği banmalı bir şey çıksın. Hani böyle etin suyuna banalım bir ya.
Baka, bakacağız.
Banalım. Ahmet kes hele ya. Ahmet'i mi kullanıyor, Taha'yı mı?
Taha'yı kullanıyorum genellikle.
Taha'cığım kes bakalım yeğenim. Yeğenimsin ha. Ya vallahi bak.
Sen, ben diyorum ya, içimizde muhbir mi var, ne var, sana haber mi veriyorlar, ne yapıyorlar?
Ne dedim?
<laughs>
Ekmeği banmalık bir şey dedim.
Evet.
Suyuna gel hele ya dayımın oğlu gel hele ya.
Evet. Bu da bizim Niğde'nin Bor ilçesi var. Bor söğürme diyoruz. Bu en az iki saat fırında pişiyor.
Kaburga tarafı mı bu ya?
Kaburga, pirzola, küşleme hepsi içerisinde. Yani şu et iki buçuk saat fırında pişiyor. Zaten şöyle birazdan e, şu, ben şöyle şu sarımsağı göstereyim. Şu durumu anlayasınız diye bak, şu sarımsağı ilaç. Bu ilaç olmuş artık yani. Bu yemeklikten çıkmış ya.
Ben sana söyleyeyim, ilacın fazlası olmuş. Şimdi şöyle. Akın abi ben bunu aldım.
<laughs> Gerisi senin.
Sana var ya envai çeşit bıraktım. Ya bu kadar et yersek tabii biz bünye kaldırmaz. Peki şimdi sen güzel kardeşim Niğde'de de olsan Adanalısın.
Ya öyle.
E Adanalı'nın mekanı oldu mu? Masaya yemek geldi mi yancı gelir.
Ya yancılar orada işte salatasından tut, e, çoban salatasından, pişmiş soğanından, tablacısından. Bu standart her masaya geliyor zaten.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi Ramazan'ı da özledim.
Ramazan da geliyor.
Ramazan'ı da özledim. Şu pideleri görünce aklıma geldi.
O pideler bor söğürme ile Niğde tavanın yanına gelen standart ekmek zaten.
Çok ama
Ramazan pidesine benziyor. Taha pideleri alabilir miyiz bu tarafa? Getir şöyle Mert abinin yanına getir şöyle.
pideler var ya yani ye yani
Zaten o ekmeği bandırıp dedik ya.
abi kamera karşısında yiyemiyorum ama ben yapacağımı söyleyeyim.
Arkasından mıydı? <laughs> Ben...
Bak şöyle yapacağım. Bunu böyle alacağım. Bismillah diyeceğim.
Roller değişti.
Bak bunu böyle alacağım abi. Önce bunu böyle bir bak bandıracağım abi.
Zaten en lezzetli yeri o suyu.
Bak bunu böyle bandıracağım.
Sarımsağın, etin.
Şimdi abi dur gözlüğü de çıkartacağım. Sonra buradan şöyle Allah sağlık versin. Doktor yok diyene kadar devam ki yağlı tarafından alacağım. Şimdi beni görme abi, diğer ikisini gör. Abi acıkmaya gerek yok ki. Bunu yirmi dört saat yenir. Gerçi nefis öyle bir şey ki. Soğan ekmekle de doyduğun zaman hiçbir şey yaramıyor.
Ya öyle, öyle, öyle. Yani yemek kültürü bizde e, olmazsa olmaz bir şey. Özellikle de e, zaten yemek kültürü bir de misafirlerle yoğunlaşıyor bizde. O yüzden zaten tek kişilik ya da iki kişilik yapılmıyor. Üç kişilik, dört kişilik. Yani biz saat on birde servise başlıyoruz.
Sabah kaçta Bismillah diyorsun ustam? Akşam
Akşam da on bire doğru kapatıyoruz.
yeni yıl zamları fiyatlara yansıdı mı?
Yok, şu anda biz herhangi bir zam yapmadık. Ee,
Peki üç kişi iki bin beş yüz liraya çok güzel doyar mı et yiyerek?
e tabii ki yani kebap dört yüz lira bizde. üç tane tek kebap yese bin iki yüz lira. İçecekleriyle beraber.
Ya şöyle bir şey dört kişi söyledik. üç bin lira var mı bu?
Ee, Eren
Tutar. Şuna üç bin lira yazar mısın?
ne kadar bu? üç kişilik.
Yazarsın.
Ye, şey e, kişi
Kişi başı altı yüz elli, üç kişi bin dokuz yüz elli.
yedi yüz, yedi yüz liraydı sanki bor söğürmesi. He, yedi yüz elli, üç kişilik e, iki bin, aynen öyle.
iki bin iki yüz elli liraya ama çatlayana kadar hatta bunu dört kişi de yer, beş kişi de yer abi.
Yani öyle öyle.
Ekmekte sınırı yok değil mi? Bitir gelir.
Yo, ya zaten şöyle söyleyeyim, şu yemeği bazen misafirlerimiz sayıya göre söylüyor ama biz sayının fazla olacağını daha az yapalım, bittiğinde farklı bir şey yapalım diye söylüyoruz zaten. Çünkü et ağırlıklı bir yemek.
Peki ustam senin favorin hangisi ya?
Ya şöyle söyleyeyim, e, biz mutfakta aslında her yaptığımız her şeye favori ekleyebiliriz ama yani ya ben kebabın dışında <laughs> keyif aldığım bir şey yok ya.
Ya senin böyle yerken en keyif aldığın.
Yani dünyanın neresine gidersem gideyim gene kebap yerim yani.
Bu arada bir laf vardır. Bir deli kuyuya bir taş atmış, kırk akıllı çıkartamamış diye. Bak şununla uğraşmayın. Yok bunda alkol varmış da.
Ya
Ya bununla uğraşmayın bak. Bununla uğraşmayın. Bu
bu arada bunu da amcamın oğlu yapıyor. Ona da buradan selam olsun.
yap, yapıyor mu yapıyor mu?
<laughs> Yapıyor.
<laughs> Selam olsun. Şununla uğraşmayın. Bu milyonlarca Adanalı'nın kebap gibi, kazan gevreği gibi, şırdan gibi vazgeçilmezidir.
Vazgeçemez ya.
Hani bir deli alıyor kuyuya bir taş atıyor, ondan sonra tartışıyorlar. Allah aşkına şalgam bu ya.
Ya o zaman turşu, turşugillerin hepsine aynı şeyi söylememiz gerekiyor yani.
Şalgam bu ya. Her şeyi söyleyebilirsin abi. Ekmek hamuruna da diyebilirsin bu yalandı diye.
Yani yemeğe de öyle öyle. Aynen öyle. Aynen.
Allah aşkına yapmayın. Allah aşkına yapmayın.
Yaz kışa çıksın.
Açız açız. Sadece biz e, Ramazan bayramında, Kurban bayramında kapalıyız. Onun dışında da açız yani.
Kaç kişilik salonun?
Yani ortalama e, genel olarak dört yüz beş yüz kişi alıyoruz ama üçüncü katımızda grup yemekleri alıyoruz.
Böyle özel günler, davetler, nişan, sünnet.
Tabii tabii. Tabii tabii yani bizim üçüncü katımız zaten organizasyon e, alanı. Diğer iki katımız normal misafirlerimize ayırıyoruz.
Peki. Bunu bu ekmekle mi yemek daha keyifli, bununla mı?
Ya şöyle söyleyeyim, bu ekmek aslında hem e, yemeğin buharın içinde kalmasını sağlıyor, hem de sunum yaparken ayrı bir atmosfer sağlıyor. E, ekmeği bu aslında, yani bandırıp bandırıp yiyeceğiz bunu. Biraz önce yapmış olduğunuz lokma gibi.
Aynen öyle yapacağım. Ayran kendi ayranın.
Tabii tabii kendimiz yapıyoruz ayranı.
Susuz, hafif sodayla.
Yani su e, var, gene var. Çünkü süzme yoğurt kullandığımız için ister istemez evet süzme yoğurt da var içerisinde.
Ha, süzmeyle yapıyorum. Geçen bir yerde neredeydi hatırlamıyorum ama sekiz bardak ayran içtim.
Doğrudur.
Söyleyeceğim sonra neresi olduğunu, kayıp isim.
Ondan, ondan sonra da uyumuş olmanız lazım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben iyi bir ayran, bak gerçekten iyi bir açık ayranı. Bakayım, bakayım abi.
Bir dene.
Güzel ama ben biraz daha böyle tabii insanlar onu sevmiyor. Hafif ekşimtırak olanını seviyorum.
Ben de tam tersi eş kimseyi sevmiyorum.
Gıcık mısın sen? Ben ne desem tersini söylüyorum.
Yok. Yani ben eş, eşki <laughs> sevmiyorum çünkü ayran kaldıkça eşkiyor ya.
<laughs> Ben de o ama onu böyle yapıyorlar. Şimdi moda oldu. Ekşi ayran da zaten satılıyor.
Evet.
Bak ben ciddi söylüyorum. Şalgam çok özeldir bende yeri. Ama ben asitli içecekler yerine bak onu da çok sevenler. Dünyada milyarlar var ama çayran yapıyorlar abi.
Şimdi ikisini karıştırıp e, içiyorlar. Evet, çayran, evet. Aynen öyle. Şu an yeni trend o yani.
O, o, onlar dayak istiyorlar.
Evet. <laughs> İkisini karıştırıp içiyorlar.
Onlar dayak istiyorlar abi. Tamam, baklavanın üstüne arasına dondurma koydunuz, bir şey demedik.
Şalgam
Onu aldınız, bu şey yaptınız. Bazı şeyler ama artık ayranla.
aslında e, ayranın içerisine limonla soda giriyor ya. Şalgam çok sırıtmıyor aslında.
Abi ben ben buna ben buna sıkarım turuncu, bulamazsam limonu.
Şalgam da turşugillerden ya. Ya tabii ki. Sen öz, özü özünü istiyorsun. En güzeli o.
Evet, güzel arkadaş, yemekler soğudu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Ben Niğde halkı adına size teşekkür ediyorum.
Ha bu arada Roma hamamına gittin mi?
Yok, gitmedim.
Su kemerlerine?
Su kemerlerine gittim evet.
Roma hamamına gitmedin mi?
Yok, gitmedim.
İzle programı, izle bak şimdi bak. Nereye gidiyoruz? Roma hamamlarını İsmail Ustam için anlatıyorum. Bundan sonraki rotamız Roma hamamı efendim. Görsün, gitmemiş.
İzlemede kalın. <laughs> Beraber gideceğiz.
Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks and stones, my fair lady.